Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Güzel bir yaz akşamı, güzel bir yaz sabahı sizinle olsun. Günün hangi saatinden beni seyrediyorsanız kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir içerikle geldim. İntikam al, intikamını al. Seni üzdüyse, seni kırdıysa, seni aldattıysa, seni terk ettiyse bu videonun sonucunda arzu ettiğin kişiden intikamını alacaksın. Yapacaklarımız zor olmasa da enerjini kullanmazsan başaramazsın. Doğru enerji, doğru iletiyle istediklerini elde edeceksin. Öncelikle arkadaşlar aşağıdan ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz benim için önemli. Desteklerinizi benden esirgemeyin. Videomun devamlılığı için abone olmayı unutmayın. Bir de bir çan var, ona basın ki sizlere her pazartesi, her cuma akşam saat 8'de bildirim gelsin. Videolarımı kaçırmamış olun. Eğer başaramazsanız tarot falı isterseniz, ritüel isterseniz, tılsım isterseniz, kahve falı isterseniz, ne isterseniz isterseniz. Herhangi bir konuda bana 545 790 11 91 telefon numaramdan ya da Mert Cücü Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Beni oradan takip edebilirsiniz. İstediğiniz her konuda destek alabilirsiniz. Videolar paylaşıyorum. Anlık iletiler olabiliyor. Soru cevaplar yapabiliyoruz. Instagram'dan da beni takipte kalabilirsiniz. Her konuda mutlaka yardımcı olurum. İntikamınızı nasıl alacağız? Nasıl intikam ateşimizi söndüreceğiz? Bizi nasıl üzdü, nasıl kırdıysa bunu nasıl kendisine çevireceğiz? Oklar nasıl onun üstüne dönecek? Hepsini sizlere anlatıyor olacağım. Güzel bir şekilde dediklerimi yapıyorsunuz. Güzel bir şekilde dediklerimi iletiyorsunuz. Eğer haksızlığa uğradıysanız, eğer gerçekten üzgün taraf, kırgın taraf ve acı çekmiş taraf sizseniz mutlaka sonuç alacaksınız. Öncelikle temiz bir kağıda ihtiyacımız var, bir kaleme ihtiyacımız var. Temiz kağıdımızı aldık. Temiz kağıdımızı alt alta dediklerimi yazıyorsunuz. 5 defa kendi adınızı yazdınız alt alta. Hemen yanına 5 defa onun adını yazdınız. Hemen yanına 5 defa da pişman ol yazdınız. 5 defa kendi adınız, 5 defa onun adı, 5 defa da pişman ol yazdınız. Daha önce çok söyledim ama aileme yeni katılanlar varsa 5 benim totemim. 5 defa olduğuna inandığım için ve sizlerin daha hızlı etki alabilmesi için o yüzden 5 defa yazdırıyorum. Aşağı satır başına iniyoruz. Bana size ne yaptıysa, beni aldattığın için pişman ol ya da beni terk ettiğin için pişman ol ya da beni bıraktığın için pişman ol. Ne bileyim, beni üzdüğün için pişman ol, beni kırdığın için pişman ol. Size ne yaptıysa kendinize göre yorumlayabilirsiniz. Beni aldattığın için pişman ol. Bensiz yapama. Gözün benden başkasını görmesin. Bana yaşattıklarının aynısını sen de yaşa. Aldatıl, üzül, terk edil. Bana ne yaptıysan hepsini sana yaşatan birisiyle beraber ol gibi tüm duygularınızı yazabilirsiniz. Biraz aşağıya, evrene, Tanrı'ya fark etmez.
Onu pişman olarak gördüğüm için teşekkür ederim yazıyorsunuz. En aşağıya isim, soyisim, imza, kağıdı katla ve küçük bir kağıt elde edene kadar kağıdı katla ve bu kağıdı 21 gün sakla. 21 gün süre içerisinde enerjinizi kontrol ederek sürekli telepati çalışması yapın. Pişman ol, pişman ol, özür dile, af dile, bana yaşattıklarının aynısını sen de yaşa gibi cümlelerle enerjinizi ona yönlendiriyorsunuz. Ve 21 gün içerisinde pişmanlığınızı görecek, pişmanlığını görecek, pişmanlığını hissedecek, pişmanlığını bir şekilde duyacaksınız. Eğer haklıysanız bu ritüel mutlaka işe yarayacak ve mutlaka tutacak. Yeter ki haklı olun, yeter ki enerjinizi buna yöneltin, yeter ki enerjinizi bu doğrultuda iletin ve bir şekilde intikamınızı almış olacaksınız. İntikam ritüeli haksızlığa uğramış herkes için faydalı bir ritüeldir. Bu ritüeli niye çektim? Danışanlarımın üzüldüğü, danışanlarımın yıprandığı geri dönüşümlerini gördüğüm için intikamlarını alsınlar, hırsları, öfkeleri bir dinsin, hayatlarını daha güzel, daha değerli hissederek, daha iyi hissederek devam etsinler istediğim için çektim. Kanalıma abone olmayı unutmayın, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Her pazartesi, her cuma saat 8'de, akşam saat 8'de tekrardan görüşmek dileğiyle. Orada çan var, onu da basın ki sizlere bildirim gelsin. Hepinizi öpüyorum, sevgiyle kucaklıyorum. Hoşçakalın.